İlgili
Tamam. Uygunsa sizden başlayalım.
Senden başla.
Devamı gelir. Böyle mi takayım, şey mi takalım?
Bilmiyorum, bana söyledi.
Tutabilirsiniz hocam. Şunu iliştirelim.
Uludağ Ortaokulu Sosyal Bilgi Öğretmeni Yasemin Can. Halk Kültürü dersimizde el sanatları bölümünde atkı ve bere yapmaya başladık öğrencilerle. Bunu yoğurt kovasıyla başladık. Çocuklar daha kolay, daha çabuk öğrensin diye. Müdürümüz Zerrin Karagölşen'in vasıtasıyla hem belediyemizin hem de hanım konakları ve kent konseyinin katkısıyla bu yaptığımız işlemi genişletelim istedik ve köy okullarına 500 tane atkı ve bere yapmaya karar verdik. Güzel bir şekilde öğrencilerimizle, velilerimizle, biz de öğretmen arkadaşlarım da bu konuda yardımcı oldular. Çok güzel bir proje. Ellerimizle işliyor, gönüllerimizle işliyoruz bu atkıları.
Böyle aşağı doğru uzuyor değil mi?
Rica ederim. Teşekkür ederim ben. Tamam.
Sen daha yeni öğreniyorsun anladığım kadarıyla. Kent Konseyi Başkanımız ve Yönetim Kurulu üyesi arkadaşlar, çok değerli müdürüm, çok değerli öğretmenlerimiz, velilerimiz ve sevgili gençler, maşallah böyle sosyal sorumluluk projesi altında gerçekten güzel bir kampanya. Farkında olmadan da çocuklarımız bir şeyler öğreniyor aslında. Çocuk yaşlarda aldığınız tecrübe o kalıcı oluyor. Belli bir yaştan sonra doğru yapıyorum değil mi? Unutmamışım yani. Ama bu böyle yapılmıyor mu? Biz öyle gördük. Rahmetli nenem çok yapardı bunu. Hiç bakmazdı buraya, böyle konuşurdu. Bu sohbetini yapardı. İyi de yakalardı. Örgüyü de bitirirdi yani. Bu böyle oldu hep bizim.
Ha bunlar evet yeni yeni, bunlar hepsi yeni.
Bunlar şimdi yeni örüldü.
Ne kadar güzel. Biz ilk ipi vermiştik ya.
Bakın bu tek.